Herkese selam arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet Pınar, bugün ne yapıyoruz?
Bugün deli hastanelerine giriyoruz arkadaşlar.
Evet, hem de birbirinden farklı ülkelerde bakalım deli hastanelerinde insanlar ne yiyor? Ben bunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü günlük hayat dediğimiz şeylerden bence farklı. Bir de farklı ülkelerde farklı kurallar var.
Tabii.
Ne yiyecekler, ne içecekler bu insanlar.
Bir de bir şey soracağım. Bizim yemediğimiz bir yerin yemeği kaldı mı acaba?
Bilmiyorum, kalmış mıdır arkadaşlar, siz söyleyin. Biz bayılırız böyle ülkelerin farklı farklı şeylerini denemeye.
Çok severiz.
Bugünkü durağımız da Deliler Hastanesi.
Evet.
Buradan birazdan seçeceğiz ve ilk ülkemizi alacağız.
Aynen.
Seçmek ister misin?
Ben seçmek isterim ama ondan önce bir videoya like atmanızı da beklerim aşklar. Lütfen bu videoya like atmayı ve bunun gibi videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet, artık hazırız, o zaman başlayalım.
İlk çekiyorum. Umarım...
Güzel bir ülkenin güzel bir yemeği gelir. Bakalım.
Ülkenin güzeli nasıl oluyor bakalım.
Amerika.
Merak ettim.
Çok korkunç deli hastanelerinin olduğunu duydum.
Evet.
Doğru bilgi midir? Salladım mı bilmiyorum.
Yo, ben de öyle bir şey duymuştum.
Değil mi?
Evet, şimdi hazırsan istiyorsan gözlerimizi kapatalım ve Amerika'nın Deliler Hastanesi'nde bakalım hastalar ne yiyor?
Ne yemek yiyorlar? Bu ayran aşı falan mı?
Aa, ya da böyle kahvaltılık cornflakes gibi.
Bu ne?
Şöyle bakayım. Evet, kahvaltı.
Aa, Cornflakes, Kellogg's.
Bu nedir bu? İçindeki Kellogg's değil galiba. Yulaf.
Yulaf mı? Sütlü yulaf, lapa lapa.
Evet. Bir de ekmek, yani kombin bana biraz saçma geldi arkadaşlar.
Çok saçma.
Yanında da süt.
Sütleri zaten süte boğulduk. Süt çok mu?
Paso süt yani.
Akıl sağlıkları yerine gelsin diye süt mü içiriyorlar insanlara? Ne yapıyorlar?
Ama sırf sütle de olur mu ya bu böyle?
Bir bakalım tadına.
Beğenmedim. 40 yılda bir yenebilir gibi ama her gün ya da haftada bir kere bile bunun yenmesi beni rahatsız eder.
Bence granola falan olsaydı çok güzel olurdu.
Değil mi? Böyle bir kahvaltılık falan daha güzel olabilirdi.
Evet.
Mısır gevreği, evet.
Bol tabağı hani böyle bir. Ama ne bekliyoruz ki, delirmeyin yani. Çok normal böyle şey yapmaları.
Bu arada çoğu insan böyle bunu yiyor.
Evet.
Ben sevmem.
Belki aralarınızda da seveniniz vardır ama ben çok bayılmıyorum yulafı bu şekilde sade sade yemeye.
Sen seversin, sevmezsin. Ben sevmem. Yani bir puan vermem gerekirse arkadaşlar 10 üzerinden hani süt var, okey.
Ben süte veririm.
Hatta şöyle bir içeyim.
İçi çok güzel.
Evet, süt güzel.
Süt güzel.
Max 5. Hani fazla bile verdim.
Bence fazla verdim. Ben 3 vereceğim.
Değil mi? Bir ekmeğin yüzü su hürmetine. Ekmek çünkü hani her ülkede gider.
Ekmek de ekmekle yulaf ne alaka?
5 iyi puan ya.
5 çok verdim gerçekten.
5 çok bile verdin, yarısını geri al yani.
Bir video arkadaşlar bonkör başladım ama geri kalanında öyle mi olacak hiç sanmıyorum. Göreceğiz.
Başlama be gülüm, boş ver.
Sen kaç verdin?
3 verdim ben.
Çok haklı bir puan.
Bence çok okey.
Gerçekten.
Çok yeterli yani buna. Bir de Amerika yani. Amerika'dan beklentim hani olmadı.
Ya evet ama ben sana şunu söyleyeyim, ne kadar hani deli hastaneleri de olsa birazdan çekeceğimiz fanustan bizim kahvaltılarımız yakında bir kahvaltı vardır diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yanılıyor muyum?
Yemek, yemek diyelim bence.
Tabii.
Belki kahvaltı bile vermiyorlar.
Evet, bu arada ben bir kahvaltı gibi düşündüm.
Ama yok.
Ama yemek de olabilir, güzel bir yemek.
Bakalım neler gelecek. Diğer ülkeleri de alalım da görelim.
Hadi o zaman. Aynen, fanusumuzu alalım ve diğer ülkeyi çekelim. Bu sefer ben çekeyim mi?
Hadi bakalım. Elinin nuruyla şöyle güzel bir ülke.
Şöyle.
Hani
Al sana güzel Hindistan. Bence güzel değil yani.
sıfır var ya.
Güzel değil derken mesela mutfağı hiç bana yakın değil.
Sıfırım
Yani Akıl hastanesine ne kadar yakın olabilir bilemedim.
Ama her zaman söyleriz abimle, Hindistan yani kokulu, baharatlı, hani böyle cazip gelmeyen bir ülke. Ay iyi yaşa.
Beraber. Şimdi ama düşünsene öyle bir yemek geliyor ki hakikaten böyle sokak lezzetleri. Buradan biz hastane, <laughs> acillere doğru gideriz arkadaşlar.
Açabilirsiniz.
Açtım. Hani welcome to India diye.
<laughs>
Ay Allah'ım çok affet beni de.
Hasta olmak istemezdim ya. Hindistan'da hele hiç.
Ya bir şey söyleyeceğim bu arada. Çok bizim mutfakta olmayan şeyler mi? Havuç var arkadaşlar.
Bir kabakımsı bir şey var.
Şimdi kabakımsı aynen.
Bir biberiyeler var oralarda yüzüyor.
Bir değil mi? Burada da böyle bir çorbamsı lapamsı bir şey var.
Çok lapa ama hani bu çorba değil sanki.
Bu arada baharat kokusu öyle bir geldi ki burnuma.
Ay aşırı ama üstünde zerdeçal mı ne var?
Genizlerim yandı.
Köri.
Köri.
Ve normal mercimek çorbası bu arada.
Evet.
Bu baharatı azaltılmış bir Hindistan yemeği bu arada. En az baharatlı şekliyle.
Ay sağ ol vallahi da.
Nedeni var mı?
Hastanede verildiği için az baharatlı olmalıymış ama bu kadar.
Heh. Çok mantıklı. Evet.
Hani bu kadarı bile bir fazladır bize aslında ama.
Hastanede olduğu için. Azında bile bu kadar veriyor olmalarına şok geçirdim bu arada.
Bir ilk önce mercimek ama şey.
Sen bunu mercimek sandın, bu mercimek değil bence.
Ama mercimek dedi sana.
Tok tutsun diye çok sulu yapmıyorlarmış.
Kötü değil.
Elle yapıyorlarmış bu arada.
Ay bu detayı da verdin. Teşekkür ederim ya.
Ederim yani.
O elleri gözümün önüne geldi.
Ah ah ah. Tahmin ediyorum elleriyle eziyorlar falan filan. Hani iştahlarım kapandı. Asıl şu ortadaki tabağı arkadaşlar merak ediyorum. Çünkü çorba fena değildi. Sadece çok lapa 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 lapa.
Çorba güzeldi. Bir üstüne sıcak su ettin mi ona?
Ona bir sıcak su eklemek lazım.
Bir açılır hemen onun kıvamı.
Ay Pınar.
Bir bak bakayım tadına.
Aşırı baharatlı.
Yoksa sebze olması hoşuma gitti.
Ay suyunda bile akıyor baharat.
Evet.
Hani?
Bir şey söyleyeyim mi? Kötü değil bu arada.
Aa kötü değilmiş harbiden. Ama görüntüsü çok midemi kaldırdı. Yalan diyor.
Aynen.
Ustanın elinin lezzeti var.
Ya deme bunu lütfen ya.
Elinin lezzeti var diyor. Arkadaşlar baharatları akıl hastanesindeki hastalar için özel olarak azaltıldığı için bize okey geldi. Eğer ki bu daha fazla olsaydı muhtemelen Pınar'la biz bunu yiyemezdik burada.
Evet. Yok yok hiç yenmez bu.
Ama şu an fena değil bu arada. Bence Amerika'dan daha iyi.
Amerika'dan çok daha iyi.
Ben o yüzden bir 6 veririm. Az önce 5 vermiştim. 6.
<coughs> Ben bir 5 ama hani. Bugün çok cimriyim.
Tabii.
Ustaya da bir puan.
Ustanın o <laughs> ellerine de bir puan vereyim, hadi 6.
Usta için de bir puan arttırmak yerine azaltsak mı acaba el detayıyla? Bilemedim arkadaşlar, siz söyleyin.
Hadi ben de 6 olsun o zaman.
Aynen.
Kırmıyorum.
Ay ben diğer ülkeyi çok merak ediyorum. Bakalım ne gelecek. Alalım mı arkadaşlar? Fanusumuz gelsin.
Evet abicim.
Hadi sen çek.
Senin elinin Hindistan'a geldiği için <laughs> ben bir daha riske atmaya gerek yok arkadaşlar.
Yani sen her çekerken böyle güzel bir ülke gelsin diye beklentim var. Acaba hangisini güzel ülke yerine koyuyor çok merak ettim.
Aha.
Ne geldi?
Rusya. Yani Rusya iyi midir bir bilemedim.
Hani göreceğiz Privet.
Privyet privyet. Hadi bakalım görelim.
Gözler kapansın.
Açıyorum.
Ben açtım bile.
Heh, aa.
Aa, arkadaşlar ne diyorsunuz? Yani hani puding.
Peynir var, ekmek var. Puding ve bir tane çorba.
Hemen bir çorbadan bir tadım yapalım.
Hemen yapalım.
Çok bu arada iştah kapatan bir çorbaya benzemiyor. Hadi Rusya, sana güveniyorum.
Ama ben hayatımda ilk defa böyle bir çorba gördüm.
Bu arada beğendim.
Güzel.
Güzel çorba.
Turşulu çorba.
Aynen.
Turşulu havuçlu.
Çorba gayet okey. Peyniri sadece bu eğer akşam yemeğinde çıkıyorsa çok tercih etmem arkadaşlar. Sabah kahvaltısı olsa çok okey olur da.
Ya bu doyurucu bir şey mi? Ben anlamadım ya.
Çok değil. Ama ekmek veriyorlar yani.
Hiç değil.
Ekmeği bir dayıyorlar.
Ve ekmeği çok dayıyorlar.
Evet ama yani pudingi de utanmasa ekmek de yiyeceğim.
Bir pudingin tadına bakayım.
Hadi bakalım.
Nasılmış tadı? Çok da güzel duruyor ama.
Puding tabii ki güzel ama konumuz bu değil.
Ama konumuz bu değil. <laughs>
Benim için bu arada arkadaşlar şu ana kadar gelen 3 ülkede asla böyle çok doyurucu besinler değildi.
Hiç değil bu arada. Çorba, puding, peynir, ekmek.
Aynen. Bizim şu nerede Türk kültürü, Türk mutfağımız?
Saçmalık bir dörtlü.
Bir Türkiye'm gelsin de bir görelim bakalım nasıl. Şans tabii arkadaşlar. Umarım ekip koymuştur fanusumuzun içine ve Türkiye'yi de görürüz.
Evet.
Başka merak ettiğin ülke var mı senin?
Benim Türkiye'm de Türkiye'm.
Ben mesela Avrupa'yı da merak ediyorum. İspanya'yı, işte İtalya'yı.
Aa, ben bir Fransa'yı da merak ederim.
Aynen. Neden olmasın? Belki bir sonraki ülke onlar olur.
Şey diyecek zannettim ben. Neden olmasın, bir dahakine Fransa'nın Deliler Hastanesi'ne gideriz ve bakarız falan. Neyse tamam, yok.
Gitmemize de gerek kalmıyor zaten arkadaşlar. Burada bildiğiniz bunu zaten tadıyoruz.
Yemeğini yiyoruz zaten, yeterli.
Evet, evet. Tabii.
Bir fanusumuzu verdim.
Almadan önce bence bir Rusya'ya puan verelim.
Ha, Rusya'ya vermedik değil mi?
Evet.
Rusya'ya bir 5 mi verdim ya?
Max 5 bende. Aynı şekilde.
Çorbanın altına pudingin güzelliğine yani.
Günün sonunda hangi ülke kazanacak bunu da çok merak ediyorum arkadaşlar. Zaten hep beraber göreceğiz.
Şu an inanamazsınız, Hindistan en önde hani.
Evet.
Na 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 na.
Şöyle elimi soktum, çeviriyorum.
Brrr.
Oha ya şu an.
Abi çamaşır makinesine döndürdün iyice.
Gerçekten bu arada kaptırdım kendimi.
Evet. Ne geldi? Italy!
<laughs> Hadi gel.
Pizza gelsin.
Ay aman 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 aman. Çok Pınar sen öyle bir söyledin ki.
Italy!
Sanki Eurovision'da hani İtalya kazanmış gibi.
Aynen puan veriyoruz sanki ülkelere.
Puan veriyorum.
20 points go to.
Italy.
Italy.
O zaman bence İtalya için bir gözlerimiz kapansın.
Bir kapansın.
Heyecanlıyım, görelim.
Fanus aldım. Allah Allah.
Ay bilmiyorum arkadaşlar, yorum yapma yetimi şu anda an itibariyle kaybetmiş gibi hissediyorum.
Allah Allah. Hiç beklediğim şeyi vermedi bu İtalya. Reçelli ekmek.
Ya severim de ya kahvaltıda yenir.
Çilek reçelli.
Hani mandalina.
Mandalina yiyeceğim şimdi mesela mandalinayı ama hani bu ne?
Yensin bakalım.
Kaşıkla şöyle bir bölsem mi? Hepsini yemeyeceğim ben onun.
Tahmin ettiğim gibi gayet güzel. Ama ben tadlara odaklanıyorum.
Sen tada odaklanıyorsun abi. Düşünsene hastanedesin ve sana bunu veriyorlar yani.
Yok, puan verirken biraz küfür gibi. Eksik kalıyor arkadaşlar.
Tabii ki de güzel baktığında yani. Yalan değil ama her gün bunu yer misin ya?
Yok canım. Diyorum ya hani haftada bir kere bile bu çıksa mesela yemekhanede çok daraltıcı.
Sen söversin yemekhaneye. Bir daha bir deli olursun hani.
Sus. Evet, insan gerçekten çok ekstra bir...
Ay mandalina mis gibi.
Değil mi?
İtalya'nın baharından koparılmış gelmiş.
Hemen tadalım onu da. Sonra da puanlarımızı verelim arkadaşlar. Ama İtalya, yalan söylemeyeyim.
<laughs> Yıkandım mandalina.
Pardon. Ben bir tık daha böyle bir pizzam varis bir şey beklemiştim.
Ya.
Hiçbir zaman Deliler Hastanesi'nde sağlıksız şeyleri çıkarmıyorlarmış. Fiziken
Bu çok mu sağlıklı? Ekmek üzerine şeker koması.
Reçel. Ama reçel de baktığın zaman daha tatlı olarak hani şey bir şey.
Bir de belki benim şekerim var kardeşim. Ben nasıl yiyeceğim bu reçeli?
Cevabını versinler. Hadi bakalım sana konuş bakalım İtalyan.
Diyabeti olan hastalar için bence mutfakta özel yemek çıkıyor.
Aa ne?
pizza da diyabete etki ediyor.
Tamam pizza yemeyeceğiz bugün, anladım.
Tatları güzel arkadaşlar. Evet, hepsi belli mutfaklarda, belli öğünlerde bence güzel gidebilir ama bir akşam yemeğinde hastanede ben bunu yemek istemezdim. Bu yüzden benim puanım belki de günün en düşük puanlarından biri 4.
Ay çok kibar.
Ben çok kibarım. Çok kibar bir çocuğum.
Çok kibar.
Bugün ay çok da bonkörüm. Neden böyle bilmiyorum. Ha, sütümüz de mi var? Hadi mandalina sürümüz.
Şimdi, hadi o zaman 6. <laughs>
Hadi o zaman 7 diyormuşum falan. Yok.
Yok, benlik bir kahvaltı asla değil. Ben 4 vereceğim.
Ben de 4 verdim, bana bonkör dedi. Kibar dedi.
Aa, 2 mi versem o zaman?
Bakın ben fikir değiştireyim.
<laughs> Yarısını alıp 2 mi versem?
İkizler Burcu kadını, şaşırmıyorum.
E tamam, hadi 3 olsun benimki ya.
Son kararımı bir soralım.
3 3.
Kitlendi artık. Tamam, 3 verdi.
Kitlendi 3. Ay mandalinamın suları aktı.
Bir akar.
Ha.
Puanlarımızı verdiğimize göre bir sonraki ülkemize geçelim. Fanusumuzu alalım.
Haydi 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 haydi.
Bu nasıl sevmek?
Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek? Almanya, Germany, Deutschland.
<laughs> Deutschland.
Ich bin Pınar.
Güzel. Tek bildiği şey.
Tabii bir de şeyi bilirim, o da metrolarında gezdiğimiz için.
Neydi?
<laughs> Her seferinde Einsteigen. <laughs>
Sen niye bunu bu kadar kafana yazmışsın?
Onu kafama yazdım, silemiyorum.
Evet.
Her Almancı bir videomuzda bir şey olduğu zaman bunu bir söylerim.
Bunu bir söylersin. Bite falan bir şeyler söylersen. Bence Almanya'nın devleti bir tık daha hastaneyi önemsiyordur gibi bir hissiyata kapıldım, bilmiyorum, göreceğiz.
Böyle yalandan hissiyatlara hiç kapılma.
İşte olumlama yapıyorum aslında, bir beklenti sadece bu. Umarım böyle karnımızı güzel doyuracak arkadaşlar bir yemeğimiz gelir.
Yani ben bu menülerin hiçbirinin karnını doyuracağına inanmıyorum. Bir Hindistan bir doyurur gibiydi.
Görelim.
Porsiyonu büyüttü.
Evet. Geliyor mu Sanem Hanımcığım, gözümüzü kapatalım mı?
Kapadık.
Kapattık. Aha! That's what I'm...
Evet.
That's what I'm talking about. İşte bu beklediğim.
Ay Pınar, çok güzel bir yemek.
Evet.
Tatlıdan önce şunu şöyle bir ortaya mı alsak?
Değil. Al al.
Arkadaşlar işte iştahımı açan yemek budur.
Körili makarna.
Ne diyorsun ya?
Tabii. Bugünün en yüksek puanını Almanya alabilir gerçekten.
Ben ne dedim ama sana? Almanya bir devlet şey yapar.
Gerçekten.
Hastanesine, hastalarına.
Bilmiyorum ama yemekleri çok güzel.
Değil mi?
Aşırı beğendim. Tavuğunu bir ye. Muazzam.
Ben puanımı verebilirim. 10 out of 10.
Ben de ten de ten. <laughs> Ben de yani 10 veriyorum arkadaşlar. Abi baksana.
Günün kazananı bu olacak.
Abi bir tane daha tavuk yiyeceğim ya.
Video bitti, ben bunu yiyorum sabaha kadar.
Bak düşün ki ben pafını yemedik.
Bir de tatlımız da var. Bak gerçekten bu arada çok iyi.
Çok. Gel şu pafı yarım yarım yiyelim mi? Kardeş payı.
Pınar, ben yemesem onu.
Azıcık bak istiyorsan şundan tadına ama.
Ben şöyle bakalım tadına.
Tatlımızı da yedik.
Tamam.
Ay çok iyi değil miydi ya?
Aşırı iyi.
Gerçekten iyiydi. Almanya bu işi biliyor.
Bu. Evet.
Ama şey anlamadım. Almanya bir Avrupa ülkesi ama baktığında İtalya da öyle. Ama İtalya'nın yemeği aslaydı yani.
O kahvaltıydı.
Hiç iyi değil.
Kahvaltı, akşam yemeği, ara öğün karışık.
Ha, belki onun akşam yemeği de böyle olabilirdi. Evet, neden olmasın ama arkadaşlar
Ama ona göre kıyaslamıyoruz biz şimdi, bize ne geliyorsa ona göre kıyaslıyoruz.
kalan ülkelerimiz aslında biz şunu göreceğiz.
Hı.
Bakalım Almanya'nın rakibi olacak mı? Belki de yine bizden 10 puan alacak başka bir ülke gelecek. Bunu da zaten fanusumuzdan çekeceğimiz ülkeyle göreceğiz.
Aynen öyle. O zaman fanusu mu alıyoruz?
Gelsin bence de, evet.
Aa, sen çekiyorsun. Ben bak, ben elime attığım güzel çıktı Almanya.
Sen çek, fark etmez.
Şimdi sıra sende.
Ay hadi benden de güzel olsun. Şöyle bakıyorum arkada.
Aha.
Pınar'ın ülkesi Fransa. Ay süper.
Gerçekten çok sevindim şu an. Bir kruvasan vermeyecekler, onu çok iyi biliyoruz ama hani
Bir değil mi? Ama çok da olabilitesi olan bir şeydi. Aa, baget severiz.
gözüme su.
Umarım öyle bir şey vardır arkadaşlar.
Bir severiz.
Yalnız işte baget biraz daha böyle bir hastanede kullanılır mı kestiremiyorum.
Yok, kullanılmaz.
Ama ben yine de güzel bir yemek olacağını düşünüyorum. Ne diyorsun?
Ben de Fransa'ya güveniyorum. Gözlerim kapalı.
Benim de gözlerim kapalı.
Oo.
Muhlama mı bu?
Sanmıyorum, humus galiba. Humus ve...
Meyve püresi.
Abi bu ne ya?
Ara öğün falan mı bu ya?
Hani bir daha gitmedim mi Fransa'ya?
Bir de Abdullah dalga geçiyor, 11 falan vermeniz lazım.
Ay püre. Ay çok şey bebek şeyi gibi püresi yani, onlara yedirilir ya.
Bırak bırak bırak, hayal kırıklığı. Bu ne abi, denedin mi?
Evet, kurabiye güzel.
Ağzımın tadını değiştirsin.
Değiştirir. Ya arkadaşlar hiç beklediğimiz gibi olmadı.
Böyle hepsini yiyeyim, güzelmiş. Bir kokuyor güzel bu.
Aynen, bir o güzel. Bu valla bonkörlüğümü ben az önceki elde geride bıraktım. Bu el maksimum vereceğim puan 3.
Püre ne kadar akıl kârı.
Hiç değil. Ne sabah kahvaltısı olur, ne akşam yemeği olur bundan. Hiç olmaz.
Hiç güzel değil bence ya.
Fransa government'ına sesleniyorum buradan. Yemeklerinizi değiştirin. Hastalar daha iyi yemekleri hak ediyor.
Onlar hak ettiği yemeği verin.
Scheiße! Yok, Scheiße neydi? Almancaydı.
Pınar, Fransa ne biliyorsun bakalım? Pınar'ın şimdi Fransa bilgilerini şu anda skill'lerini test edeceğiz. Bonjour.
Bonjour.
Başka? Bonjour mademoiselle.
Bonjour madame.
<laughs> Bizim kız o kadar gittik bunu mu öğrendik?
<laughs> Dur dur. Bonsoir.
Evet.
Bonsoir. Ay ben biliyordum, dur bir anda sorunca unuttum.
Hadi bir düşünelim, bir Pınar'a vakit veriyoruz. Pınar'ı sınava tabi tuttum.
Ay durun.
A1 seviye <laughs> Fransa bağımlılığı.
Abi. <laughs>
C1 olamaz asla şu anda.
Hani 3 kere giderim ama üçünde de hiçbir şey öğrenmeden gelirim.
Tabii. Sana ayrılan sürenin sonuna geldik. Sınavdan kaldın. Bir daha yok sana Schengen falan.
Öyle deme, dur. Daha Schengen'im var benim.
<laughs> Yok.
Yetkililer bu videoyu izler mi acaba?
İzlemesinler kurban olduklarım video.
Yok, daha 6 ay daha var, sene sonuna kadar vizem var. Bir Fransa'm daha var.
Tabii tabii daha var.
Bir gidelim.
Senin puanın nedir?
Hani bir.
<laughs> Kusura bakmayın. Belki beni bir daha ülkelerinize almazsınız ama.
Hani max. Benden 3 alan Pınar'dan da 1 alır zaten maksimum.
Evet evet.
Bir sonraki ülkemiz gelsin ya. Bir neşemiz yerine gelsin böyle bir.
Değil mi? Ay!
Midemiz bir bayram etsin. Ay kırma ha.
Fanus kırıyordum. <laughs> Haydi bakalım. Türkiye'yi seçeceğime inanıyorum.
Hadi.
Bakalım bakalım. Ah!
Japonya.
Japan.
Japan'ım da Japan'ım. Ama ben Japonya çok beğenmiyorum ya mutfağını.
Aa, Tokyo'yu merak ederim arkadaşlar ben.
Bir Tokyo merak konusu olabilir.
Bir sushi gelir mi? Sanmam. Çünkü normal mutfaktan gerçekten farklı yani akıl hastaneleri.
Yok be. Hiç alakaları yok var ya.
Evet.
Wow.
Harbi güzel. Ne diyorsun ya?
Ne kadar etçiller ve eti de çiğ pişirmişler.
Bence bu balık.
Balık mı bu?
Evet. Çok balık gibi.
Bir koklayalım onu.
Kokla, balık o.
Somoni somoni.
Sonu i harfi eklemesi, Japani. Ama şu şeyden mesela çorba, ay çorba da çok, balık çorbası mı bu ya?
Japani. Bu iğrenç bir çorba, ben bunu içmem.
Değil mi? Hayatımda bir... Ay yok, ben bir kere balık çorbası içmiştim, çok beğenmiştim bu arada. Hiç içmiş miydin balık çorbası?
Ben beğenmem ya. Ama balık çorbası iyi oluyormuş.
Olaydı.
İnsanlar çok beğeniyor da ben beğenmem ya.
Ama bu olay değil.
Bu tabi suyunun o... Şu an Kore'ye ışınlandım.
Ay yok.
Kore'de de aynı bu kokular, bu tadlar.
Tabii uzak doğu. Çorbaya puanım düşük olacak arkadaşlar. Çünkü benim bildiğim balık çorbası böyle değildi.
Berbat.
Bayağı iyiydi. Şimdi şöyle balıkımızdan alalım.
Püreyle çatalımın şeyiyle karıştı bu. Karnabahar fena değil. Ay zor geçti boğazım. Benim hiç tercih edeceğim bir menü değil ama Abdullah, biliyor musun?
Şimdi hamsi olsaydı.
Ha?
Hamsi olsa gerçekten güzel olurdu.
Hamsi tava falan olsaydı hemen zihin açıklığı yapardı o balıklar. C vitamini. <laughs> Yani bir benlik değildir. Balık sevmiyorum. Yalan konuşamam. Bir palamut severim, bir hamsi severim. O da çok nadir yerim.
Evet, ben de çok balık tercih etmiyorum. Daha çok hani böyle tavuk ve et seviyorum.
Evet. Yalan değil.
Ama
Ama sağlıklı bir şey. Yani seven varsa.
arkadaşlar bu beni pek fazla mutlu etmedi.
Ha şöyle düşün ama Fransa'nın püresinden mi, şeyinden mi?
<clears throat> Evet.
İyi midir? İyidir.
Ama beni mutlu etmedi ama bu şey demek değil yani besleyici değil, gayet de besleyici ve sağlıklı bir aslında menü.
Yalan değil. Çok besleyici bir menü.
Sırf o yüzden 6 veriyorum.
Ben de 6 veriyorum buna.
Aynen.
Yalan değil. Şu anda en önde Almanya var.
Evet.
Sonra Hindistan'la.
Birazdan son ülkemizi seçiyoruz.
Yoksa Türkiye mi?
Artık sona kaldı. Bir fanusumuzdan bakacağız. Ne dersin?
Haydi bakalım.
Ay Türkiye'dir inşallah ya, değil mi?
İnşallah. Abi fanus veriyorum ama tahminlerini alayım bence.
Ben Türkiye diyorum.
Ben de Türkiye diyorum. Bence bizim yani bu video çekimlerimizde kesinlikle bir Türkiye olmazsa olmazımız.
O zaman hazır mıyız?
Hazırım.
Türkiye! Yes!
Ne yapayım ama benim ülkemle alakalı bir şey oldu mu çok mutlu olurum. Çok gurur verici. Türkiye! <laughs> İşte bu.
Net.
Nohut, pilav, ayran.
Ah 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 ah. Sanki bir Almanya'nın rakibi geldi.
Gelir.
Gelir. Sadece yanına böyle bir cacık macık bir şey de ama gerçi ayranımız <laughs> bir menü. Yo, ben bu arada bunu çok yerim. Çok severim.
Ben de nohut pilavın hastasıyım. Gerçekten çok severim.
Aynen.
Özellikle nohutu ayrı olarak da yerim.
Değil mi?
Çok güzeldir. Ama şöyle bir şey var. Gerçekten bir meze yani böyle bir salata da olsaydı çoban salata hani şöyle bir.
Çok zararlı ama arkadaşlar gayet güzel.
Ay nohut çok güzel tadı. Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Değil mi?
Normalde Türkiye'mi birinci yaparım. Ben de şeyim ya, kural ihlali var bende. Ama bugün haksızlık etmeyeyim. Yemin ediyorum.
Bugün sanki bu arada Almanya bir tık daha şeydi arkadaşlar.
Yani çünkü Türkiye'ye bir 9 puan vereceğim. Bir şey daha olsaydı bir 10 puan hak edecekti ama bir şey eksik bunda.
Evet, ben de hak yemem. Sanki Almanya arkadaşlar daha iyiydi ve bizi daha mutlu etti.
Almanya çok...
Zaten siz de gördünüz ama bugünlük akıl hastanesi yemeklerini tattığımız bu videoda da bence Türkiye çok rahat ikinci olur.
Evet, tam tadındaydı Almanya.
Çünkü ben 9 veriyorum.
Aa, ben de 9 veriyorum.
Aynen. Gayet de güzel bir yemek şu an.
Çok güzel. Her gün yiyebileceğim bir şey mi? Her gün yiyemesem de bir yemeği denerim.
Her gün çıkmaz mesela, onun yerine belki bir gün bezelye çıkar, işte bir gün başka bir şey çıkar falan.
<laughs> Ha. Ama her ülkenin o zaman her gün değişiyor abi. Öyle düşünmemek lazım.
Zaten.
Evet, doğru.
Ama yine de Türkiye'm de Türkiye'm. Ama ikinci oldu, yapacak bir şey.
Evet, bu tattığımız yemek sonuçta gayet de güzel bir şey.
Tabii. O zaman bu videonun kazananı Almanya Akıl Hastanesi oluyor arkadaşlar.
Evet. Evet, bu arada buradan Almanya'da çok selam, Almanya'dan bizi izleyenlere.
Aa, evet, bizim sevgili takipçilerimize çok selam olsun buradan.
Hatta bütün bizi yurt dışından seyreden, Türkiye'den seyreden bütün fanlarımıza sizi çok seviyoruz.
Aa, evet. Evet. Çok seviyoruz ve çok öpüyoruz.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler.
Bir sonraki videoda görüşürüz aşklarım. Hepinize çok öptük. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.